Dostlar hepinize selamun aleyküm. Bugün yine Peugeot üç yüz bir incelemeye çekeceğiz. Ama nasıl inceleme bak, öyle böyle incelemeyeceğiz. Şaka şaka. Aslında makine nasıl? Bak makine attığı yerden belli. Bugün neredeyiz? İyi. Bahçedeyiz. Bir dakika, ben ne alacaktım? Ee, bana buradan ne al dediler biliyor musun? İp alın dediler. Bilirsiniz bilmem. Abi şu arabanın bagajının büyüklüğüne bakar mısın? Amarok gelsin ya. İsteyen Amarok gelsin yani. Anlatabiliyor muyum? Ford Ranger'mış, Amarok'muş. Hepsi hikaye babacım. Şu bagajı yani. Ah, ah. Çocuklar ah. Neyse, boş yapmayı bir kenara bırakalım. Bugün ne yapacağız? Bugün bahçeye geldik. Bizim şöyle bir sürülü olan bizim tarlamız oluyor. Şurada görmeyeceğiniz ama abicim sağ olsun işe girince böyle bize bir tarla bahşetti. Ee, köylü milletin efendisidir diyerekten şu ipimizi aldık. Şimdi nerede? Şöyle bir sürü ağaç aldık. <laughs> Ağaççık, ağaççık, ufak ağaç işte. Küçük fidan mı fide mi ne bir şey deniyor. Elma aldık, armut aldık, horoz aldık, şey. Bir şeyler bir şeyler aldık işte. Abi! Lan önünde! <laughs> Abi! Lan marangozdan aldık. <laughs> Neyse işte arkadaşlar, e, abimin elinde gördüğünüz şeyle fidanları dikeceğiz böyle metreyle ölçeceğiz ölçeceğiz. <laughs> Bak mal almaktan sonra. Şimdi oraya dikeceğiz. Bu fidanlarla böyle etrafını şey yapacağız. Getiriyorum getiriyorum. Etrafına böyle hayvanlar falan gelmesin diye diktiğimiz fidanı da aynı bu şekilde böyle etrafını kapatacağız işte. Bayağı eğleneceğiz galiba. <laughs> Bugün. Böyle ara sıra böyle saçma sapan bir vlog tarzında video çekeyim dedim. Nasıl? Botlarım. Aşağıya link bırakacağım. Almak isteyen olursa linkten gönderebilirim, haberiniz olsun. Neyse. Ölçelim, ondan sonra geliyoruz hemen. <laughs> Birader sakin ol. Abi harbiden köylü milletin efendisi ya. Yemin ederim uğraşılacak çile değilmiş lan bu ne? Daha dikmedik bak böyle. Gözükmüyor gerçi de. Daha böyle hizalamaya çalışıyoruz. Böyle ağaçlar böyle ip gibi gözüksün diye. Abi harbiden çok zor iş. Bak şimdi bak reis geliyor, ağacın etrafında bir tur atacak. Ulan bana tut diyeceğine. İnşallah o ipi karıştırmazsın da babam seni vurmaz.
Çok yorucu. Öyle öğlen olaylar işte ya, bakın böyle. Fidanları dikeyim bir de siz öyle görün. otuz yıl sonra eğer hala video çekiyor olursam burası şu görmüş orada o görmüş olduğunuz korkunç ağaç gibi olacak her yer. Yeah. Şuraya bir tane villa yaptırırız. Buralar zaten otuz yıla kalmaz İstanbul'a döner. Şu Boğaz Köprüsü şu ileride. Ne istiyorsunuz? Yine ağacı ortalayacak ki bak şimdi. İzleyin kargaşayı. Bir de şimdi dört kişi olduk mu her kafadan bir ses çıkıyor. Hiçbir türlü anlaşamıyoruz. Birisi diyor öyle olsun, birisi diyor böyle olsun. Ey! Kaldır da takıldı oraya. Ananı sikeyim, elim yok. Ah! Ya üf, abi hafta sonu evimizde uyuyacaktık ya. <laughs> Geleyim mi? Baba gelmedim ki hiç. Ya elim nasıl soyuldu ya. Of. Şuna bak ya. İşte. Kıymık battı bir de aşırı derecede yanıyor şu an. Neyse tamam, boş yapmayacağım. Fidanları dikelim bir de öyle görün. Öpüyorum sizi. Küçük olmanın en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi budur. Arabadan bir şey alınacaksa ve araba şöyle bir uzaklıktaysa hep siz de almaya gelip gidiyorsunuz. O yüzden ama mesela şöyle güzel yanı var. Bak mesela abim kazıyor orada. <laughs> O kazıyor yeğenim, ben böyle sağlanı sağlanı geziyorum. <laughs> E yapacak öyle abi olmak kolay değil. Bak ha nasıl kazıyor bak. Aslanımın götü de gözüküyor. Neyse. <laughs>
Aha, düz düz düzel.
Hani neydi bu? Dostlar gördüğünüz gibi bak ilk fidanımızı dikiyoruz. Havada mı tutacağım?
Ha şöyle.
Aa, solucana bak. <laughs> Ne oldu? Ölüm çukuru. Hani çocuk o kadar uğraştı açmakla, niye kapatıyor?
İncir dikeceğimizi bilemediğimiz için.
İnciri az mı dikilir?
Şey de o kadar değil oğlum. Koy bakayım.
Ha, onu diyecektim işte ben. Ağacın yarısı içeride kalacaktı.
Şuraya kadar gömeceğiz.
Az daha dök dök madem, dök. Anne dök.
Değil mi?
Değil dök. Dök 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 dök.
Çerçöp atmak istediğim için.
Hani tarlamızda çerçöp mü var? Hani?
Koy bakayım.
Göm. Ben gömeyim mi?
Şöyle düz dursun. Anne ne yapıyorsun kız? Tamam. Bu oldu. Ne oldu baba? Solucan mı? <laughs> Parmak gibi. Ha bak gel, burada bir tane daha var. Şeyin altında. Ona mı atıyor? Ha bak şunu şurada.
Ufak ufak olmasın oğlum. Parçalanmış.
Şurada, aa, o da parçalanmış. Yapacak bir şey yok. Sertleştireceğiz mi hani böyle?
Hı hı, biraz. Bas bas. Bunun kafasını geçireceğimiz şeyi getirdik mi?
Ne geçireceğiz ki kafasına? Birader ne yapıyorsun?
İyi bebeğim. Kazıyorum.
Bırak telefonu, çalış.
Ah.
Ne telefonla oynuyorsun lan? Çalışacaksın. Kaz.
Çalış köle.
Şu yukarıyı da kazana. Ne dikeceğiz buraya?
Buraya bunu dikeceğiz bak. Bunu dikmeyeceğiz galiba, gömeceğiz, şuna bak. Boyu kadar oldu.
Şey yapma annem. <laughs> Onun da zaten yarısını kapattı. <laughs> Sus sus bana kadar.
Ana yarısını kapatıyorsan niye ben kazdırıyorum burada bir metre?
<laughs> Bunun yarısını kapat şimdi abi, çok kazdın. Kapat.
Tövbe estağfurullah.
Kadını uğraştırıyorum, kapat. <laughs>
Yok, bak gömeceğiz.
Gömülüyor
Anne
Şuraya kadar gömeceğiz.
gömülüyor.
kayboluyor kayboluyor. Anne çukur zaten bu kadar.
Kuytu kuytu.
<laughs> Abi kapat kapat. Bir daha bu kadar çok kazma. <laughs>
Hey baba.
Neyse tamam, yeter bu kadar boş.
Hı.
Aa dur bir dakika. Şunu silmem. Tamam şimdi oldu. Evet dostlar. <laughs> Yine evin en küçüğü olarak <laughs> yarısına kadar filan diktik. Yarısına kadar diktikten sonra ben karnım acıktı, üşüdüm müştüm dedim. Geldim burada ateş yakıyorum. <laughs> Yoksa şöyle çok amaçlı bir tane ufacık bir şarapçı neyimiz var? Şarapçı bidonu mu tenekesi mi artık ne ondan var işte. Üstüne de şöyle aparatlar falan yaptı babam dükkanda. Çaydanlık çay demleyeceğim işte. Ondan sonra öyle takılıyorum. Şu an konuşacak bir şey bulamadım. Neyse. Konuşacak bir şey bulunca açarım tekrar. Yapıyorum. Peçete nerede? Abi kalk abi. Ya peçete yok, sil koluna ya.
Sabahtan beri koluma sürüyorum beyaz beyaz etrafı amına koyayım.
Abi. Ya pislik ya.
Üf.
Abi harbiden çok pislik bir insansın ya.
Abine sokayım.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Doğru düşünüyorum.
Doğrusu.
Abi akşam güneş sidikliğe vurur derler. Sana vuruyor şu an.
Nereden bak.
Abi <laughs> salak salak konuşma. <laughs> Ya hadi kalk şu çayı demle. Sabahtan beri oturuyor bunu.
Yani çay nasıl demlenir? Vlog.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar. Ay aman.
Evet. Ben gazozun.
Götüm açıldı.
Abi.
Heh.
Çiziye basma ama. Ha.
Basmadık. Gördüm.
Basma.
Siktirik çayı getir.
E, ben demleyeyim o zaman.
Boş yap.
Hıyarasına bak. Ne iş yapacak ki? Nerede? Al. Daha da bir şey yapmam ya. Üf, çaya bak nasıl kaynıyor.
Dışı aldatmasın arkadaşlar.
Dışı <laughs> İçinde torpak geziyor.
Dışı seni içi beni yakar.
<laughs>
Dışı aldatmasın, içi de aynısı yani. O anlamda dışı aldatmasın.
Oğlum niye öyle oldu ki? Kireç mi onlar? Ne o? Ama bak nasıl fokurdatıyor. Abi şu icat bayağı haklı bir icat ya. Ve gavur gibi de ısıtıyor yani. Dışarıyı da ısıtıyor. Şimdi mesela bunun yanında ne yapacağız biliyor musun? Bak şurada tava var. Bunun üstüne bir aparat daha var. Şu değil, şu an bunun içinde. Dur onu da göstereyim. Bunu da koyuyorum böyle tam kapanıyor, tamam mı üstte? İşte üstünde şunun üstüne artık et mi yapıyorsun, tavuk mu yapıyorsun, ne bok yapacaksan yapıyorsun. Şunu koyacağız üstüne. Şuna da aldanmayın. Abim için işemedi. Mazotla şey var. Benzinle yağ var onun içinde. Çeşit falan değil yani. Şey yapmayın. Riyese kapılmayın. Oo. Oo.
Nusret kudur köpek.
Tavşan kanı. Oo. Baydan at bakayım şunun içine. Çayı kırmızı mendili ver. Tamam neyse işte. Ben gidiyorum. Yapacağım biraz. Bak bu alan da böyle ha. İşte Peugeot'u niye seviyoruz? Bu yüzden seviyoruz. Bagajı anasını satayım şey gibi. Arkasında şey taşıyor. Ne taşıyor? Bulamadım işte bak. Reis yattığı yerden belli oluyor. Neyse öpüyorum. Bir daha balık yerken çekip görüşürüz. <laughs> Çekemedim ya. Bir şey değil, cam buğulandı. <laughs> Evet şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeğimiz şöyle.
Şimdi
Kızarıyor. Usta menümüzde ne var bugün?
menümüzde balık var. Balık da.
Adı ne balığın? Balık olduğunu biz de görüyoruz.
Gördüğünüz gibi bak kanatları da var. Bak balık bu yani. İnanmayanlar varsa kafası yok. Kuyruğu da. Bunlar e, Sakarya'dan tuttuğumuz kafası hariç
Kafası sonradan geliyor bunu.
Anne o kokusunu al la. Yanar bekle. Lan anne pişmedik ya.
Dur bu az bir şey pişmiş gibi.
Kankicim bekle sen, vereceğiz sana bir tane. Aa gidiyor. Artık çok geç bro. Vallahi gitti. Yapacak bir şey yok, bize kaldı yani.
Bunlar acaba şey mi yapsam ki? Anne bir iki tur çevirelim mi bunlara? Çevireyim şimdi bir.
Çevir çevir. Babam o yüzden attı abi sana.
Ya tam hani bir arkası pişince şey değil. Burayı bir tur daha çevireceğiz yani. Burası tam pişmedi şu an.
Öyle mi ben?
Tam pişmedi.
Siz yiyeceksiniz zaten, ben bilmiyorum. Ben püskevit yiyeceğim. Ben, ben püskevit yiyeceğim ya, bilmiyorum.
Bak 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 sese bak sese.
Oo bak. Çevir çevir çevir. Tamam bu kadar şov yeter abi.
Yeter kapa.
Hadi öpüyorum. Bak buraya fidan ekmemişiz. Karnını doyurduğumuz mücamelesi çalışmaya devam ediyor. <laughs> Biraderim ne yapıyorsun?
Çakıyorum.
<laughs> Tut bu neydi şu boru?
Tut, tut borunun ucunu da döşeliyorum.
Aynen öyle, tut borunu, tut sopanın ucunu abi döşeyelim. Çak bakayım bunu nasıl çekeceğim. Cem büyüyeceksin de ağaç mı olacaksın Cem? <laughs> Şaka gibi ya, otuz yıl bunun büyümesini bekliyorsun da. <laughs> Neyse gördüğünüz gibi bitti bütün fidanlar. Bir şu aşağılara böyle bir sıra ceviz ekeceğiz de şuraya babamlar şey yaptıracakmış şöyle. Tarlanın şu L kısmına şey olacak. Ne olacak? Taş duvarı ördüreceğiz. O yüzden daha adam ekmeyin abi dedi. Yoksa en alt şu sıraya da full böyle ceviz ekeceğiz. Onları şimdi rastgele siktir ettik. Yukarıları bir yerlere diktik. Taş duvarı ördükten sonra şey yapacağım. Ne yapacağız? Onların hepsini buraya takacağız. Abi bunların böyle mi yapacağız bunları?
Böyle yapacağız. Böyle dört taraftan dolaştıracağız. Çok hayvan falan geliyor buraya.
İpi dört, ipi full dört mü? İple çevireceğiz mi?
Şöyle çevir. Oğlum full değil lan. Hani şuradan şuraya yaparız. İki yerden yaparız yani.
Ha.
Böyle boylu boyunca değil.
<laughs> Balıkları, köpekleri artık babam darlayıp duruyor. <laughs> Nasıl sinirlendi? <laughs> Bak. Şu önde giden topallı bir de sözde. Topallıya daha çok, en çok ona verdik.
Genelde köpek var ya.
<laughs> Ekmek reis. <laughs> Ekmek reis yemi. Neyse. Güneş de batmak üzere. Saat kaç diyecektim de saati sattık. Elimizdekini alacağız diye. Saat kaç lan? Bakalım hemen. on altı on dokuz.
Oğlum bu yamuk kaldı.
İyi güzel. Ben onu diyecektim sana neyse. Giderken en son halinde bir çeker bir atarız. Şimdilik görüşmek üzere, öpüşüyoruz.
Dostlar hepinize selam dünya. Nasılsınız dostlar? Şey dur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi belki de görmüyorsunuz ama şu beyaz çubuklu olanların hepsi fide ağacı işi bitirdik. Saat altı buçuk oldu, yeter. Artık evime gitmek istiyorum. Gayet güzel oldu. Babam dedi ki çık dedi, bir fotoğraflarını çek dedi. Sahibinden ne koyalım dedi. Satalım tarlayı dedi. Salak mıyız? Ne yapacağız tarlayı dedi. Ben de dedim baba haklısın. Şöyle ah geniş açım olsaydı güzeldi. Şöyle şöyle birkaç tane fotoğrafını çekelim. Onun dışında çok yorucu bir gün oldu. Yemin ediyorum ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Harbiden çiftçi, harbiden milletin efendisiymiş anasını satayım, köylü. Ama bak çok güzel oldu ha. Bak bunları ben yaptım, tamam bak bu benim yaptığım. Bu da benim yaptığım. Bak ne kadar güzel yapmışım değil mi? Bak. Yani şuradan bir tek yılan geçebilir aşağıdan. Bu da abimin yaptığı. Bak ben az daha zorlasam buraya sığarım. Buradan geçerim karşıya. Yani abi işte işini sevese severek yapınca böyle oluyor, anladın mı? Yani hırdo bak gitti oralarda oturuyor. Sanki tarla benim. Anne, anişkocumla bak buralara soğan ekti hep. Soğana ihtiyacı olan varsa gelsin toplasın. Bu da şey ne? İncir. İncir diktik buraya iki tane. İnciri fidesinin kafası üşüyormuş. O yüzden böyle kafasına naylon geçirdik. Şey çuval geçirdik. Aa, köpeğin orada bagajı fulleniyor. Son olarak bu da böyle bir videoydu yani gençler. En azından bir vlog denemesi. bir, iki, üç böyle birkaç tane daha deneme çekerim. Eğer hoşuma giderse atarım. Gitmezse atmam. Belki buraları taş duvar örülürken falan da böyle öncesi sonrası yaparım. Böyle zaten görüyorsunuz bir iki metre falan taş duvar buraya örülecek. Buradan böyle gelecek. Buradan böyle gelecek gelecek. Burada işte bizim tarla şurada sınır öyle. Yani normalde yolun yarısına kadar geliyordu. Yolu kapatmayalım diye orada. Oradan da şu yukarıda mavi şey var. Belki görürsünüz, belki görmezsiniz. Oraya kadar böyle o mavi şey kapı olacak. Buradan da böyle kapı şey taş duvar. Bir de oradan yani bir tek şu tarlanın şu sol kısmı e, tel olacak. Geri kalan her yer böyle taş duvar olacak. Belki onu da böyle ufak tefek videosunu vlog tarzında çekerim. Neyse bugünlük bugünümüz böyleydi. Ben bagajın köpeğinin köpeğin bagajını bagajın köpeği köpeğin bagajını fullemeye gidiyorum. Kendinize hoşça kalın. Buraya kadar izleyen zaten varsa adamdır. Çıkartsın. Aha bak şu şununki gibi gölgesinde ben şöyle geçeyim. Şöyle geçeyim gölgesinde. Şöyle serinleyeyim. Öpüldünüz, bay.